Zorlu tercih sorularının yer aldığı bir videoyla daha karşınızdayız. Eminiz ki siz de bu sorulara cevap vermekte fazlasıyla zorlanacaksınız. Hadi vakit kaybetmeden tarafınızı seçeceğiniz sorularımıza geçelim. Zorlu bir soruyla başlıyoruz. Birini tercih etmek durumunda kalsanız, elinizin şimdiki elinizden iki kat büyüklükte olmasını mı yoksa yarısı kadar küçüklükte olmasını mı tercih ederdiniz? Tüm paranızı ve değerli eşyalarınızı kaybetmeyi mi tercih edersiniz yoksa şimdiye kadar çektiğiniz ve çekildiğiniz tüm fotoğrafları kaybetmeyi mi? Çikolataya mı alerjiniz olmasını tercih edersiniz yoksa peynire mi alerjiniz olmasını tercih edersiniz? Dünyanın en zeki çocuğu olmayı mı tercih edersiniz yoksa dünyanın en popüler çocuğu olmayı mı tercih edersiniz? Birini tercih etmek durumunda kalsanız sürekli üşümeyi mi tercih edersiniz yoksa sürekli terlemeyi mi tercih edersiniz? Cevabı düşünmeniz için size verdiğimiz süre çoktan başladı. Bir adada mahsur kalsanız bu adada tek başınıza mı mahsur kalmayı tercih edersiniz yoksa hiç sevmediğiniz biriyle mi mahsur kalmayı tercih edersiniz? Hiç anlaşamadığınız güzel ya da yakışıklı bir sevgiliniz olmasını mı tercih edersiniz yoksa çok iyi anlaştığınız çirkin bir sevgiliniz olmasını mı istersiniz? İyi bir hafızaya sahip olmayı mı tercih edersiniz yoksa yeni bir dili kolayca öğrenebilmeyi mi tercih edersiniz?
Birisinde kalmanız gerekirse bir hafta boyunca sürekli karanlık olan bir odada mı kalmayı tercih edersiniz yoksa bir hafta boyunca sürekli aydınlık olan bir odada kilitli kalmayı mı tercih edersiniz? Sürekli küçük parmağınızı sehpaya vurmayı mı tercih edersiniz yoksa parmağınızı sürekli kağıtla kesmeyi mi tercih edersiniz? Birini tercih etmek durumunda kalsanız su altında nefes alabilmeyi mi tercih edersiniz yoksa havada uçabilmeyi mi tercih edersiniz? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Peki dünyadaki tüm dilleri akıcı olarak konuşmayı mı tercih edersiniz yoksa dünya üzerindeki tüm enstrümanları çalabilmeyi mi tercih edersiniz? Tüm dünyada zekanız nedeniyle mi tanınmayı tercih edersiniz yoksa güzelliğiniz ya da yakışıklılığınız nedeniyle tanınmayı mı tercih edersiniz? Birinde kilitli kalsanız bir kütüphanede mi kilitli kalmayı tercih ederdiniz yoksa bir lunaparkta mı? Peki Sahra çölünde bir gün geçirmeyi mi tercih ederdiniz yoksa Kuzey Kutbu'nda bir gün geçirmeyi mi? Sırada zorlu bir soru var. Her hapşurduğunuzda yirmi yıl öncesine gitmeyi mi tercih edersiniz yoksa yirmi yıl sonrasına mı? Birini kaybetmek zorunda kalsanız tüm dişlerinizi kaybetmeyi mi tercih edersiniz yoksa tüm saçlarınızı kaybetmeyi mi? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Peki bozuk bir asansörde sıkışıp kalmayı mı tercih edersiniz yoksa kırık bir teleferikte ve yüksekte takılmayı mı? Bakalım sizin bu sorudaki tercihiniz ne olacak? Süreniz başladı. Duyduğunuz her yalanı fark etmeyi mi tercih edersiniz yoksa söylediğiniz her bir yalandan kurtulmayı mı? Okula kışın dört ay gidip diğer sekiz ay tatil yapmayı mı tercih ederdiniz yoksa yazın üç ay okula gidip dokuz ay tatil yapmayı mı? Oldukça zorlu bir soru, öyle değil mi? Hayatınız boyunca hiç kimse tarafından bilinmeyip hayatınızı kaybettikten sonra ünlenmeyi mi tercih edersiniz? Yoksa hayatınız boyunca ünlü olup hayatınızı kaybettikten sonra hiç tanınmamayı mı? Birini tercih etmek zorunda kalsanız, her sabah uyandığınızda başka bir yüzle uyanmayı mı tercih edersiniz yoksa başka bir ailenin yanında uyanmayı mı? Hayatınızın sonuna kadar gideceğiniz yere zıplayarak gidebilmeyi mi tercih edersiniz yoksa sürünerek gidebilmeyi mi? Telefonunuzu çok derin bir suya düşürmeyi mi tercih edersiniz yoksa çok kirli bir tuvalet deliğine düşürmeyi mi tercih edersiniz? Bir ay boyunca hiç duş almadan her gün temiz giysiler giymeyi mi tercih edersiniz yoksa bir ay boyunca her gün duş alıp kirli giysiler giymeyi mi tercih edersiniz?
Peki hayatınızın sonuna kadar kıyafetlerinizin her zaman iki beden büyük olmasını mı yoksa kıyafetlerinizin her zaman bir beden küçük olmasını mı tercih edersiniz? Hayatınızı duraklatma imkanınızın olmasını mı tercih edersiniz yoksa hayatınızı geri sarma imkanınızın olmasını mı? Birini tercih etmek durumunda kalsanız, insanların sizin hakkınızda korkunç bir yalan söylemesini mi tercih edersiniz? Yoksa insanların sizin hakkınızda korkunç ama gerçek hikayeler yaymasını mı? Dünyayı bir yıllığına bedavaya gezmeyi mi tercih edersiniz yoksa elli bin doları istediğiniz gibi harcamayı mı tercih edersiniz? Peki birini tercih etmek zorunda kalsanız okuma yeteneğinizin mi yoksa konuşma yeteneğinizin mi kaybolmasını istersiniz? Hayatınızın sonuna kadar yaklaştığınız tüm trafik ışıklarının yeşil olmasını mı tercih edersiniz yoksa asla bir daha sıra beklememeyi mi? Peki birini tercih etmek durumunda olsanız tüm vücudunuzu kaplayan saçlara sahip olmayı mı tercih ederdiniz yoksa tamamen kel olmayı mı? Peki son olarak bu büyük, gösterişli evde yaşamayı mı tercih edersiniz yoksa Hande Erçel'in kız arkadaşınızın olmasını mı?